Sayın seyirciler, haber bültenimiz devam ediyor. Her hafta bir mahalle muhtarımızı burada ağırlıyoruz bültenimizde ve kendilerini, mahallelerini tanıyor ve sizlere tanıtıyoruz. Bugün de yine bir muhtarımız stüdyomuzda konuğumuz bulunuyor. Bayat Mahalle Muhtarımız Fikret Külcü ile bugün sohbet edeceğiz. Mahallesini bizlere ve sizlere tanıtacak inşallah. Evet Sayın Muhtarım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Biz de gayet iyiyiz. Biz burada her hafta bir mahalle muhtarımızı ağırlıyoruz.
Evet.
Mahallelerini tanımak istiyoruz, tanıtmak istiyoruz. Bugün de konumuz sizsiniz. İlk olarak biz sizi tanıyalım. Daha sonra da mahallemizi tanıyarak sohbetimize devam edelim.
1965 Çorum doğumluyum. Bayat Mahallesi'nde ilköğretimi bitirdim. Atatürk Ortaokulu'nda birinci sınıftan tek okumadım. Ticarete atıldık. Yani çıraklık, elektrik çırağı olarak çalışmaya başladık. Elektrikçi olarak.
Evet.
93'te kendi iş yerimizi açtık. 3-4 sene önce kapattık, emekli olduk. Oğluma devrettim. Şu anda da ticaretle uğraşıyoruz.
Aynı zamanda da Bayat mahallemize hizmet vermeye devam ediyorsun.
Evet, devam ediyoruz. İşte Bayat Mahallesi'ne hizmet vermek için muhtarlığa aday olduk. İlk dönemimiz bu muhtarlık.
Evet. Evet. İlk dönem göreviniz devam ediyor.
İlk dönem görevimiz devam ediyor, evet.
Sayın Muhtarım, biraz mahallemizi isterseniz tanıtalım. Biliyorsunuz yeni bir mahallemiz burası. En son mahalle oldu. Çorum'umuzun güzide mahallelerinden birisi inşallah.
Evet.
15 mahallemiz var Çorum'da. Bayat mahallemizde yeni bir mahalle. Sizlerden Bayat mahallemizi bir dinleyelim. Bütün yönleriyle orada bulunan tesisler, hizmetler her yönüyle isterseniz tanıyalım.
Bayat Mahallemizin nüfus 30-35 hane, 99 nüfusa sahip. Çok ufak, çok şirin bir mahalle. Yani Çorum'un da merkezin en son mahallesi, en yeni mahallesiyiz. İşte daha yeni belediyelik olduğumuzdan hizmetlerimiz yapılıyor yavaş yavaş. Yani genelde bütün hizmetlerden yararlanıyoruz.
Peki bugüne kadar oraya belediye tarafından götürülen hizmetler nelerdir? Bunlarla ilgili de isterseniz biraz bahsedelim. Mevcut bulunan, orada bulunan imkanlardan sosyal tesis olabilir, okullar vesaire. İsterseniz bütün yönleriyle geniş çaplı bilgi verelim. Burada amaç mahallemizi tanıtmak. Sizden dolayısıyla orada bulunan ve orayı idare eden kişi olarak da bunu en iyi sizler biliyorsunuz.
Evet.
Sizlerden dinleyelim.
Şimdi mahallemizde beton santraller var. İki tane içeri beton santralı.
İsmet Eker Tarımsal Müzemiz var. Bir tane parkımız var. En son belediyemiz tarafından modernize edildi. Otomatik sulama tesisiyle. Eskiydi, yeni bakımı yapıldı.
Evet.
Faaliyete geçti. İşte köyümüzün yolları, mahallemizin yolları iyi değildi. Önceden köy olduğu için belediye yeni geçtik mahalle olarak.
Evet.
Belediye başkanımıza bunu ilettik. Sokaklarımızın bütün yolları asfalt oldu. İmara açılmadığı için sıcak asfalt değil de soğuk asfalt yaptılar. İmar açıldıktan sonra da sıcak asfalt yapacaklar. Birinci caddenin yolu yapıldı. Murat Evler kısmıyla yarım kalan bir yolu var. Orada açılacağını işte bu sene için söyledi başkanımız. Bunun haricinde 4 tane lisemiz var. Ufak mahalle olmamıza rağmen.
Meslek lisesi.
Meslek lisesi, İmam Hatip Lisesi var yukarıda. Güzel piknik alanlarımız vardır. Muhtarlık binamız belediyemiz tarafından getirildi, konuldu. İşte son rutujları yapılmak üzere. Yani bir donanım kaldı. Bilgisayarımız, şunumuz. Onun haricinde muhtarlık binamız da inşallah 1-2 aya kadar açılacak. Mustafa Kanat Müdürüm belediye ile aramızda bir köprü. Bütün yani şikayetlerimizi, dilekçemizi, yapılacak işleri biz ona aktarıyoruz. Dolayısıyla Mustafa Kanat Müdürüm de gerekli mercilere sorunlarımızı ileterek gideriliyor.
İletişimden memnunsunuz.
Memnunuz. Bu arada Mustafa Kanat Müdürüme de teşekkür ederiz. Bugüne kadar bütün istediğimiz veya yaptırmak istediğimiz yapılacak işleri de bizzat kendisi ilgilenerek yaptırıyor. Biraz önce dediğim gibi yeni bir mahalle olduğundan sorunlarımız büyük bir ihtimal altyapı falan çalışmaları tamam. İşte bir imara açılıp asfalt yaptığı zaman belediyemiz işte bir mezarlıklarımız var orada büyümesi için merkez mezarlığı olarak yer işaretlendi. Mezarlıkta çalışma yapılacak. Çevre yollarla ilgili sıkıntılarımız var mahallenin dışındaki. Onlarda imar çalışması yapılırken umut ediyoruz bu yollarda bir çalışması yapacaktır belediyemiz.
Peki, teşekkür ediyoruz biz programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin vesilenizle bütün izleyicilerimize buradan bültenimiz aracılığıyla Bayat mahallemizi tanımış olduk, tanıtmış olduk ve aynı zamanda da orada bulunan tesislerden, okullardan, belediyenin oraya götürdüğü hizmetlerden bahsetmiş olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek nasip olur diyelim.
İnşallah.
Biz de burada sizinle birlikte haber bültenimizi noktalayalım. Sayın seyirciler, Çorum Web TV haber bülteninde bugün Bayat Mahalle Muhtarımız Fikret Külcü muhtarımızı ağırladık. Tekrar haber bülteninde görüşünceye dek hoşça kalın.